İnek. Burası inek, burası dana düve.
Evet, burası daha güzel.
Bunlar sağlı.
Emekli bir ay sonra, iki ay sonra geldi, maaşını alıp ödedi.
Ödedi aynen.
Asgari ücretli peki e, geldiğinde asgari ücretli bir kampanya yaptın mı?
Ee, bu sene onu da yaparız.
Bu sene yapar.
Asgari ücretliye de yaparız. İki taksitle ödesin.
Ne yaparsın? Asgari ücretli iki taksitle ödesin.
İki taksitle ödesin.
Peki kart geçme şansı var mı?
Var, kart geçme var çünkü mazot lazım bize. Ee, petrolden geçeriz. Sıkıntı yok.
Ha, ha sen e, petrolcüye, mazota borcun var.
Evet, onu yatırsın.
Gidiyorsun, kredi kartını gelsin, petrolden geçeyim dersin.
Kuzu, kuzu, aynen kuzusunu alsın gitsin.
Yani bir şekilde bir çare üretiyorsun yani.
Kuzusunu. Bir şekilde satmamız lazım.
Mecbur satman lazım zaten.
Yani kampanya büyük.
Yani asgari ücretliye de, emekliye de, e, herkese, esnafa da aynı şekilde yaparım diyorsun.
Evet. Kredi kartı da geçerli, taksit de olur.
Vekilim mesela adamın beş bin lirası var. beş bin lira veriyor, on bin lirayı da benzinlikten geliyor.
Mahsul, üzüm mahsul vadesi de olur.
Satmak için her şeyi yaparım diyorsun yani.
Yani üzüm vadeli de olur.
Evet. Ama eskiden bunlar yoktu.
Eskiden yok, peşin. Herkes cebinde, cebinde parayla gelirdi.
E, vatandaş vatandaş parasını verdikten sonra kurban edilir diye bir gelenek vardı baktığımızda.
Yani hesap uzmanı olduk vekilim ya. Böyle zor gerek.
Aynen, aynen.
Yani kredi kartını da taksitte dahil mazot, mazot aldım benzinlikten geçerim diyorsun yani.
Yaparız her türlü. Aynen, aynen, aynen.
Bir şekilde satmam lazım.
Aynen. Evde, evde mazotu vardır, onu da getirebilir, o da kabul.
Mazot da gelsin diyor yani.
Aynen. yirmi yıldır bu işle uğraşıyoruz. İki tane hayvandan çoğalttık bunların hepsini.
Geçen yıl kaç hayvan vardı?
Sayı aynıydı ama bir önceki yıl bir tona yakın sütümüz vardı.
Evet.
Her geçen yıl
Aşağı mı düşüyor?
aşağı doğru iniyoruz. Şimdi beş yüz kilo sütümüz var. Önümüzdeki sene bilmiyoruz onu. Yatırım yapamıyoruz. Ben mesela büyümek istiyorum.
Yatırım yap. Evet.
Ama yatırım yapamıyoruz ki.
Yapma şansın yok. Niye?
Şimdi suyun yarım kilosu olmuş bir buçuk lira, şey on beş lira, sütü on bir liraya alıyorlar.
Evet. on lirayla sizin para kazanma şansınız var mı? Yok.
Ya sütün maliyeti zaten on altı civarı.
E nasıl olacak? Nasıl devam ettirecek?
Olmayacak, olmayacak. Mesela bu kadar yatırım yapmışız biz. Yoksa bırakacağız bu işi.
Bırakacaksınız yani.
Yani başka bir işle uğraşabilsek bu işi bırakacağız.
Yani
Yani burayı kapattın mı hepsi çöp.
çöp. Sütten para kazanman için sütün en az yirmi lira olması lazım.
yirmi lira artı prim.
yirmi lira olması yani bu işi yap.
Tekrar bu hükümet iktidara gelirse ben bu işi bırakacağım.
Gelir. Hiçbir desteği yok çünkü.
Kesinlikle. Burada yirmi beş yirmi sekiz hayvan var.
Evet.
Burada elli tane vardı.
elli tane vardı.
Ha, düşüre düşüre şimdi verimsizler hep gidecek.
Düşük. Gidecek. yirmi beşe düştü. Bu şekilde on liraya süt satmaya devam edersiniz.
Aynen. Tabii tabii bunlar gidecek zaten.
ona on beşe gidecek yani. Gidecek yani.
Bunlar da gidecek.
Şimdi
yirmi sene önce başladım ben vekilim bu işe.
evet.
yirmi sene önce şu durumdan öndeydim. Süt hayvancılığı bu saatten sonra bilmiyorum ben.
Bir yapılmaz.
Ha, ben bıraksam rahata alış. Bu hayvancılık çok zor bir iştir.
Evet.
Ben rahata alıştım mı ben bir daha süt hayvancılığı yapmam.
Vatandaş kurbanlık alabiliyor mu?
Çok nadir. Geçen sene şeyde kampanya yaptım ben kurbanlıklarda.
Girme şansı.
Ee, emekli maaşını e, önce vermedi.
Nasıl?
Hükümet yani.
Ha.
Eskiden ne oluyordu?
Ha. Önce veriyordu.
Önce veriyordu.
Maaşı bayramdan önce veriyordu.
Dedim ben kurbanlarını alın. Ne zaman maaşınızı verdin o zaman alın.
Öyle mi aldı emekliler?
O şekilde verdim emeklilerimi.
Öyle aldı.
Veresiye sattın yani.
Ya, evet, veresiye verdim.
Veresiye verdi. Yani kurbanlığı
Yani bizim hükümetimizin yapamadığını ben yaptım.
Ben babamdan biliyorum. Ben de üreticiydim. Emeklilere beş yüz lira bile, dört yüz lirayla yedi yüz lira arası kuzu veriyordum. Kuzu koç bin lira. Yarısı kalıyordu cebine.
yer kalıyordu.
İşçi çalıştırmıyoruz yanımızda.
Şu an iş çalışmıyor mu? Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Ne ne var?
Kendiniz.
Arazilerde bazen şoför lazım olursa buluyoruz. Yani her şeyle kendimiz ilgileniyoruz.
Norm, normalde çiftliklerde benim bildiğim bir ev olur. Orada bir aile yaşar.
Evet, bak, aynen.
Onun maliyetini karşılama şansınız kalmadı yani.
Aynen. Kalmadı. Biz kendimiz zor geçiniyoruz. Hasta olma şansımız yok.
Evet.
Kesinlikle hasta olma şansımız yok.
Yok. Hasta oldu mu bakma şansı yok yine.
Ya hayvanlara bakılmayacak.
Danaya. Hayvanlar bakılmayacak hasta oldu.
Hasta olmamamız lazım. Küçük başta daha da kötü bir ne gelen var ne giden var.
Hem küçük baş yapıyorsunuz, hem süt hayvanı var, hem besi hayvanı var, hepsi var. Ama karşılığını alamıyorsun.
Aynen, aynen.
Ki satılmazsa ne olacak?
Satılmazsa zarar etmeye devam edeceğiz daha fazla.
Daha zarara devam edeceksiniz yani.
Aynen. Çağa gidecek. Onlar da zaten öldü parasını alacaklar bizim. Maliyetin yarısını.
Bir yıldır besliyorsun, büyük emek var. Yemini veriyorsun, her şeyini veriyorsun.
Emek var tabii ki tabii. Geceni gündüzünün burada başındasın.
Geceli gündüzü çalışıyorsun. Başındasın ama satamıyorsun şu an.
Aynen.
Çünkü ne emeklinin alma durumu var, ne ücretlinin alma durumu var. Esnaf da zor durumda, çiftçi de, herkes zor durumda.
Evet, evet.
Nasıl peki bu sene durum nasıl?
Valla bu sene durum.
Kurban fiyatları nasıl?
Sattık da ama nasıl sattık? Sağ olsun eşimiz dostumuz sayesinde. Bir torba yem, şu bir torba yemin geçen seneki fiyatı üç yüz elli dört yüz bandındadır.
Evet. Kaç kiloluk bu?
Bu elli kiloluk.
elli kiloluk. Geçen sene üç yüz elli dört yüz liraydı.
elli kiloluk. Aynen.
Şimdi kaç para?
Şu anda yedi yüz lira geldi en son aldığımız parti. Vatandaş da memnun değil, biz de memnun değiliz.
Lerinden kaynak.
E, vatandaş durum belli.
Evet.
Asgari ücretli yok. Yani bir emekli maaşına az kurban kesin. Bir tane kurban kesin otuz lira tutuyor en, en düşük hissesi mesela.
Yemi, samanı, bütün girdi maliyetleri iki kat en az arttı ama sen tabii kurbana iki kat e, pahalıya satamıyorsun şu an.
Satmamız imkanımız yok zaten. Satma imkanımız yok.
Öyle bir ihtimal yok yani.
Yok, öyle bir ihtimalimiz yok.
İmkan yok.
Biz kendi yövmemizi saymıyoruz yani artık. Biz çarkı döndürmeye bakıyoruz.
Peki bu şekilde böyle giderse ne yapacaksın? Devam edebilme şansı var mı hayvancılık?
Vallahi benim başka yapacak bir işim yok.
Evet.
Mecbur yapacağım bu işi. Gittiği yere kadar götüreceğiz.
Sen zorluyorsun şu an yani.
Zorluyoruz yani.
Sen zorluyorsun.
Gittiği yere kadar götüreceğiz.
İktidar hiçbir şekilde e, çiftçiye, besiciye bir desteği de yok, değil mi?
Vallahi ben yirmi seneden beri yapıyorum bu işi. Bir kuruş destek almadım yani şimdiye kadar.
Destek hiç almadı yani.
Almadım ya, almadım.
Ama
Verdi, verdiği mazot desteği veriyor. Affedersin de biliyorum tarlayı süremezsin verdiği mazot desteğiyle.
süt hayvanları kesime gidiyor. Önümüzdeki, önümüzdeki yıl e, evet.
Kesime gidiyor. Ben her gün mezbadayım ya. Çatır çatır inek kesiliyor ya.
Yani önümüzdeki yıl süt hayvanı olma şansı yok. Süt de bu fiyatları bulma şansı yok yani.
İnek kesilmesi de bizi etkiliyor. Biz mesela et üreticisiyiz, besici.
Evet.
İnek kesiliyor, bu sefer ne yapıyor adam? Şimdi atıyorum dört yüz elli dana kesiyor ne? Gidiyor üç yüz yetmiş lira, üç yüz seksen inek kesiyor. Kasap sonuçta aynı parayı satıyor yine.